Gelin bu cümleyi çevirelim. Tom zeki, o her şeyi çabucak anlıyor. İlk cümlede bir isim cümlesi kuruyoruz aslında. Yani Tom'u niteliyoruz, belirtiyoruz. Bundan dolayı yardımcı fiilimiz am, is, are, was, were'den birisi olacak. Bu cümle için is'dir tabii. Kim zeki? Tom. Tom is. Buradaki zeki anlamı için siz birçok kelime biliyorsunuz. Ancak ben sharp'ı kullanmak istiyorum. Keskin, sivri zeka gibi aslında. Bu cümleyi o her şeyi çabucak anlıyor şeklinde değil de onun anlaması hızlıdır, onun anlaması çabuktur şeklinde kurmak istiyorum. Bundan dolayı Tom is quick. Tom hızlıdır, çabuktur. To understand yapısını eklemek gerekiyor. Buradaki to'yu yaklaşık beş altı kez anlattım. Hala da anlatıyorum. Anlamak için hızlıdır. Anlanılası hızlıdır. Anlamalık hızlıdır. Anlamada hızlıdır. Bunun gibi eklerin pek çoğu için to'yu kullanacağız. Neden böyle saçma bir şekilde söyledim? Şundan dolayı. Yiyecek bir şeyin var mı? Okuyacak kitabın var mı? Gibi sorularda da orada to read ya da to eat dememiz gerekiyor. Her neyse, sonraki videonun konusu olsun bu. Her şeyi ifadesi için de everything'i kullanabiliriz. So, Tom is sharp, Tom is quick to understand everything deyip cümlemizi tamamlıyoruz.